Biz biliyoruz ki zulmün doruk noktası imha noktasıdır. Yani bir zalim doruk noktada, zirve noktasında eğer zulmediyorsa biliyoruz ki onların akıbeti gelmiştir. Onların husranları yaklaşmıştır. Biz bunu biliyoruz. Çünkü karanlığın zifiri olduğu yerde şafak atacaktır. Öyle değil mi? Şafağın attığı zaman karanlığın zifiri olduğu zamandır. Bir annenin en çok acı çektiği zaman çocuğunu doğuracağı zamandır. Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz, insanlığın durduğu, demiyorum Müslümanlığın durduğu, insanlığın durduğu ve kelimelerin kifayetsiz gelmiş olduğu, şu içinde bulunmuş olduğumuz bu zulüm, bu vahşet, bu katliamlar kardeşler bugünün katliamı değildir. Bundan önce de katliamlar oldu, zulümler oldu. Ama hiçbir tanesi zulümleriyle bedbaht, bahtiyar olmadılar. Hiçbir tanesi zulümleri onların yanına kar kalmadı. Yani şu anda içinde bulunmuş olduğumuz, ümmetin kitlendiği, acize düşmüş olduğu şu günlerde şu zulüm de Allah'ın izni ve keremiyle geçecek. Nereden anlıyoruz? Moğolların, Tatarların da çok ciddi saldırıları oldu. Yani diyebilirim ki yani şu andaki katliam on bin, yirmi bin, otuz bin civarındadır. Gayri resmi rakamlarla beraber, o yaralananlarla beraber hepsini toplasak, çarpsak, bölsek yani yirmi bindir, otuz bindir. Bu belki devam etse biraz daha fazla olur. elli bin, yüz bin olabilir. Ama Moğolların yaptığını tarih yani kaydedememiş. Milyon diyen var, sekiz yüz bin diyen var. Yani çok ciddi rakamlar verenler var. Yani Moğollar Bağdat'a girdikleri zaman taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmamışlar. Ta Bağdat'taki insanların yığınlarından Dimeşk etkilenmiş, Şam etkilenmiş. Oranın insanları hasta olmuşlar. Yani sokaklarda insanların kanlarından balçıklar olmuş. Dolayısıyla bu zulüm ne şu anda başladı ne de şu anda bitecek. İnsanlığın tarihiyle beraber Habil ve Kabil ile başladık. Habil ile Kabil, ilk zulmü yapan kimdir? Kabil'dir, değil mi? İlk zulmü yapan Kabil'dir. Dolayısıyla e, Müslümanlar Allah'ın izni ve keremiyle bu zulümlerin altından da kalkacaklardır. Allah'ın izni ve keremiyle şu yaşanmış olan ve ümmetin acziyet içerisinde olmuş olduğu şu durumdan da ben kurtulacaklarını yakinen yakinen kesinlikle inanıyorum. Çünkü Moğollar saldırdığı zaman o zamanın küffarı, bilginleri yani müsteşrikleri diyelim şöyle diyorlardı. Diyorlardı ki Muhammed'in ordusu ölmek üzere, bitmek üzere diyorlardı. Ama aradan çok kısa bir zaman geçmeden bu sefer şöyle demeye başladılar. Aynı adamlar dediler ki Muhammed'in ordusunu kim tutacak? Bakın şu andaki katliamdan kat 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 daha fazla kılıçlarla yapılan o katliam Allah'ın izniyle keremiyle Müslümanların kendine gelmesine vesile olmuştur. Müslümanların tekrardan yek vücut olmasına, çok basit meseleler etrafında zamanlarının geçirmesine değil, azim, büyük, ciddi olaylara el atmalarına vesile olmuştur. Hem Mısır ordusu hem Şam ordusu Şeyhülislamların, İz bin Abdüsselamların, İbn Teymiyelerin önderliğinde alimlerle ve işte halk ile beraber mündemiç olarak çok büyük bir sefere, çok büyük bir zafere doğru koşmuşlar.